Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hayalet modunda hayaletin yani evrimli hayalet geldi oyuna ve bunun çekilişli mücadelesi gelmişti. Bunu oynayacağız bugün. Hiç pek gündemde kalamıyorum çünkü iki günde bir video attığımdan dolayı. Aslında geleli oldu. Dün geldi galiba yanlış bilmiyorsam. Bununla beraber bu arada sandık açma etkinliği adında bir etkinlik geldi. 14 gün süre verildi. 2 hafta yani. Ve burada iki tane evrim parçası veriyor. Kraliyet Hayalet'in iki tane evrim parçasından veriyor. Yani bayağı güzel bence. Hayalet güçlü de, hatta göreceğiz birazdan. Daha sonra Lanetli Parçalar adında bir tane daha etkinliğimiz var. Bu da bir hafta süre verildi. Ve burada da 3 tane evrimli cadı parçası veriliyor. Taç kasarak cadı kısmını taç kasarak hallediyorsunuz. Bu hayalet parçası veren kısmı da sandık açarak kasabiliyorsunuz. Neyse, hemen uzatmaya başlayalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Şimdi varil almak daha mantıklı bence. Mega Minyon pek iş yapmıyor. Prenses ya da iskelet fıçısı. Şimdi iskelet fıçısı iş yapabilir. Evet ama varilimiz olduğu için kullanmayacağım da adamda şey var. Oklarımız iş yapabilir bu arada, oklar. Oklara karşıya vermeyelim, evet. Kesinlikle okları karşıya vermeyelim. Benim seçtiğim kartlar adama verdiğim kartlara göre uygundu. Hatta kendime göre adamı, daha doğrusu ben adama anti oldum. Şimdi buna varil basacağız, yapacak bir şeyim yok başka. Şöyle birazcık erken basalım. Hiç vurmasından. Yalnız oyun takıldı. Şöyle köprüden dart bırakalım. Aslında bırakmasaydı daha iyi. Yalnız adam evrim mega vermiş bize. Hayalet evrimini kendine almış. Ne yapabiliriz burada? Şöyle bir korumalar bıraksak. Yalnız iki tane bina biraz garip olmuş. Şöyle kullanalım bari, yapacak bir şey yok. Bomba kulesi onu öldüremeyecek bu arada, değil mi? Tamamdır bari. Yapamayacak. Saat kuleye vurmuş, o yüzden iyi bir tık. Şimdi elinde ne var bilmiyoruz. Oo. Şöyle Mega'yı bırakalım. Şimdi Mega'yı nasıl destekleyebiliriz? Aslında bir şey yapamayız ki, Mega'yı destekleyemeyeceğiz gibi ya. Ama yapabileceğim bir şey yok. İskelet fıçısıyla girmeye çalışır belki diye havan bırakacağım. Garip gelebilir ama garantiye alalım işimizi. Oraya onu basmaya gerek yok biraz sanki. Ben o zararını değerlendiririm yalnız. Prenses iki tane vurur herhalde. Tek atabiliyor mu demek ben atabiliyormuş. Buna korumalar atmak istemiyorum aslında. Daha atalım şöyle. Bir tane vursun da artık o ikinciyi vurmasın lütfen. Korumalar yetişmedi ama olsun. Şöyle varil bırakalım yine.
O bir tane vursun, onun üstüne direkt mega basacağım bu arada. Şu an adam çünkü yakın menzili bir tek kara prensi var ve onu da soldan çıkarttı, evet. Bir tek kara prensi vardı, onu da soldan çıkarttı. Prensesimizi şöyle bırakalım. Başka yakın menzili yoktu adamın elinde. Olabildiğince zorlayacağım. Hatta ortadan dart bırakacağım şöyle. Mega Minyon biraz agresif kaçtı. Aa, hayalet evrimi hayat kurtardı adamı. Oo, dart dojladı hayalet evrimi resmen. Bomba kulesi ne yapabiliyormuş ona karşı bakalım. Bomba kulesi ona karşı iş yapabiliyor mu görmüş olacağım. Şimdi hayalet çok vurdu yapıyorum. Şöyle havan bırakalım. Mega bırakalım hatta. Çok vuruyor çünkü. Çok fazla vurdu adam. Şöyle sağ tarafa dart bırakalım. Ben bir bomba kulesi bırakıp kendimizi garanti alırsak iş yapar. Güzel çalıştı dart burada. Korumaya bırakalım şöyle. Bomba kulesi almasın. Prenses atalım. Şöyle bir evrim mega. Ve o sağ taraf savunmaya çalışırken biz aynı zamanda adamın kendi sağ tarafını saldıralım. Havan. Havan kulede. Bir kere daha sıkmaz o değil mi? Sıkmaz ki şöyle bomba kulesi bırakalım burada. Birazcık agresif oldu gibi ya. Şöyle prenses bırakalım, iyi bak. Mega şövalyeye karşı ne yapabiliyor peki? Hemen şöyle bırakalım bakalım. Şöyle dartı sallayacağım ona. Korumaları birazcık kötü atacağım ama şarjlanmasını istemedim. Ne olur ne olmaz var. Yalnız gerçekten çok güçlü. Şöyle havan bırakacağım bu sefer. Birazcık agresif olacağım ama. Havan kuleye vuracak yani. Ya o birazcık saçma oluyor yani bunun yaptığı hareketi. Aa, kırılacak zannettim. Mega şövalye bırakalım. Baksana mega şövalye. Nasıl patladı? Şöyle bir havan bırakalım. Bir tane daha dart bırakalım. Gör artık bir havan. Prenses bırakalım tekrar. Bomba kulesi sallayalım. Aldık. Bu arada Hayalet Evrim güçlü yani. Bayağı güçlü, sıkıntı çıkartıyor. Evet, bu da ikinci maçımız olsun. Minyonlar nerf aldı biliyorsunuz. Ama burada minyonlar tercih etmeyi düşünüyorum. Ağır deste yapmamaya çalışacağım. Burada mızrakları tercih edeceğim. Aslında oo, Evet. Çok güzel. Tazıyı alsak adamda cehennem ejderi var. 3 silah alsak kullanamayız. Cehennem ejderini bir şekilde şey yaparız ya. Valkür alsaydık. Bak yetiştiremedik. Kaybettik. Yüksek ihtimal maçı kaybettik bu arada ya. Evrimi iskelet vermiş olabilir. Adamın elinde şey yokken saldırmamız lazım. Keşke iskeletleri çıkarmasaydık. Minyonlar atalım. Adamın elinde cehennem ejderhası yokken saldırmamız lazım. Başka neyi var hiçbir fikrim yok. Tazı çok sıkıntı oldu ya. Çok kötü bir tercih yaptı ama ya. Öyle bir tercih mi var? Bir de adamda hayalet evrimi de var. Nasıl tutacağız? Neyle tutacağız hayalet evrimini? Mızraklı goblin'i çekelim onu. Şöyle bir de buzunu bırakalım. Şey falan iskeletler. Yapılır da yapılır. Şöyle minyonlar bırakalım. Çarpma alacak büyük ihtimalle. Çarpma atarsa falan hani. Hatta şöyle bir şey yapalım mı? Bak be. Duramadık ya. Duramadık. Birazcık daha geç atsaydık. Şöyle böyle değil mi mızraklı goblinleri? Aynen. Sağda biraz vurabilir ya. Ben yapacağım şimdi. Eyvah adam ne yaptı öyle? Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Biraz düşünelim. Şöyle oklar bırakalım. Sola minyonlar bırakalım. Bir tanesi kuleye vurduktan sonra. Bak. İksiri çok az bu arada ama cehennem ejderhası var kanka. Ama atağa çıkmak da zorundayız. 2x'e giriyoruz, atağa çıkalım. Bu Atakan bize kaybettirebilir biliyor musunuz? Sırf cehennem ejderhasından dolayı. Elektro gücünün sayesinden da. Belki bir çare verebilir. Tersten gelmeyi deneyebilir belki. Neyse. Elektro gücü bırakalım. Bir de ona boşluk atalım hatta. Üstüne şöyle mızraklı goblin basalım. Yani. Ona kadar çok vuruyor bir de. Yani gerçekten onu öldüremedim ya. Da kesinlikle ne yapacağız bilmiyorum. Şu an çok kötü kaldık. Çok kötü eşleşme aldık ya. Çok kötü kartlar, çok kötü seçimler yaptık diyorum ya. Böyle bir tahmin yapmayı deneyelim. Al işte. Bir boşluk bırakalım bir de.
Bir maç yani yapacak bir şey yok. Çok kötü bir şey yaptı kanka yani böyle bir soru olamaz yani gerçekten. Böyle bir soru olamaz yani. Gerçekten karşıya ben gitmişim. Cehennem ejderhası vermişim. Sen bana verdiğin atak kartına bak. Bak gene geldi. Şimdi ne alayım ben? Hangisini alayım? Her türlü ben bu sefer cehennem ejderhası alacağım. Bakalım ne olacak. Zehir alacağım karşıdaki şeyden dolayı. Heh, sonunda bize şu evrimi verdi ve karşısında en çok güzel ya. Hayalet evrimine en anti evrimi şu an karşıya vereceğim şimdi. Bir kere denemek için alacağım. Adam da beklettim diyor herhalde bana. Bekletmek alacağım sana. <clears throat> Cehennem ejderi şu an bir sıkıntı da değil gibi yani. Şu an bir sıkıntı göstermedi. Şu çalıyla başladım bu arada derken. Ne yapıyor bu adam ya? Allah'ım yarabbim. Kanka böyle başlangıç şekli mi var ya? Lan bas soldan şu çalıyı. At ona büyünü at hadi. Büyü atarsa burada çiğ de salacağım. Heh, çiğ de sal yani. Bunu da Kara Prensesi koruyalım da adamın da eksi yaz. Çarpma elimde. Oo. Cellat hayat kurtardı şu an bizi. Resmen hayat kurtardı yani. O şans diyelim adam. Harbiden yani şansa. Hayalet evrimini olabildiğince hızlı çevirdim bu arada. Şimdi elimden aleti de çok çıkartmamaya çalışacağım tabii. Şu an bir arkadan ama hayalet basmamız lazım ya. Evrim de olsun. Oo, yaptı harekete bak ya. Şöyle bir de çalı bırakayım. Hayalet son anda vurdu yalnız var ya. Yalnız okuya odaklanacak değil mi? O da cellat atacak tabii. Öldürememişti cellatı ya. Burada oklar da çıktı ya. Şöyle bir şey basalım. Vuruyorlar yine de. Şimdi Kara Prens elimde kalsın istiyorum ama şu an evrimli hayaletimize güvenip tersten çıkacağım arkadaşlar. Atak kartı da elinde değil hazır. Ama her an çevirebilir. Şimdi çok saçma olacak ama farkındayım. Oraya zehir bırakacağım. Hayalet elimde bekliyorum. Eyvah. Yanlışlıkla attım. Bastım orada şüphe çalayım. Çok güzel tahmin.
Bir de şöyle tersten şey bırakalım. Çarpmazsak oraya. Tamam, kule takasına gitmemiz lazım. Tamam, kuleyi aldık mı? Alamadık mı? Kuleyi alamadık. Hemen kule takası yapmamız lazım bu arada. Şöyle fikri sallayalım. Tamamdır, güzel. Kara Prens de bırakalım. Şöyle bir cehennem ejderhası. Şüpheli çalı. Hani şu an okları var doğru ya. Ya orayı temizleyecek resmen ama. Şöyle çarpma atalım, bir kere daha vurmasın. Hayalet evrimi döndürelim. Cehennem ejderhası bırakalım. Çok saçma gelecek farkındayım. Şöyle bir fıçı bırakalım. Kara Prens elimde. Oğlum ne yapacağız? Üstüne bir de çarpma da atmamız lazım. Ha. Kara Prens elimde yine. Şöyle şüpheli çalı keşke bırakmasaydık. Oradakini görmemiştim ben. Cellatı görmemiştim. Yapacak bir şey yok. Eyvah. Bu hiç iyi olmadı işte ya. Böyle yine çarpma bırakalım abi. Kara Prens'i şöyle atalım. Hatta hayaleti de basalım. Oha cellat nereden nereye vuruyorsun sen öyle ya? Sen de vurma be artık kuleye. Bir şey diyeceğim, ana kuleye gitsek ne olur peki? Şöyle bir. Ana kulenin canı bir tık daha şey geliyor. Salladı oklarını bu arada. Hemen şüpheli çalıyla devam edelim. Ya nasıl bir denk gelmedi bu? Ya hayalet de bırakalım. Çarpmayı çok erken attık, yapacak bir şey. Şöyle arkaya doğru bir fıçı bırakalım. Bir de şüpheli çalı bırakalım. Adam da ana kulemize oynuyor, ne yapıyor? Oynasana adam da ana kulemize. Hadi. Aldık, tamam, çok güzel çok güzel. Son anda ana kule oynamamız sayesinde kazandık. Sıkıntılı bir eşleşmeli bu arada. Barbarlar X'e falan X'e tutmaya kartım yoktu ama aldık.
Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Zaten yani şu bu arada bakalım ne çıkacak yani. Oklar var. Kötü değil oklar aslında. Bu şeyleri kesinlikle yapmanızı öneriyorum bu arada. Orada sezon sandıkları dedikleri zaten yani sezon sandığı ne diye sorarsanız yanında gösteriyor. Şu iskelet sandalye, hayalet sandığı. Onları da açmanız lazım ki burada veriyor mu bilmiyorum. Nerede var bilmiyorum. PES'te yok. Ha, PES'te yok. Nereden alabilirsiniz? Hiçbir fikrim yok. Hatta bakalım şuralara bakın. Böyle böyle. Buralarda. Neyse. Herhalde bir şey falan çıkartacaklar bilmiyorum. Bir etkinlik falan getirebilirler. Neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.